Herkese yeniden merhabalar. Bugün yeni bir Ro Ghoul videosu ile karşınızdayım. Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Bugün normalde Kagune'lerden, Kagune yetenek gösterimlerinden devam etmeyi düşünüyordum. Ancak ben öyle bir şey yaptım ki yanlışlıkla renk değiştireceğim diye gittim Kagune aldım. Yanlışlıkla. Altını çiziyorum, yanlışlıkla. Bu yüzden RC'm sıfırlandı. Normalde Takizawa stage'lerini yeniden göstermeyi düşünüyordum. Çünkü öncekinde E'yi, R'sini vesaire tam net güzel gösterilemediği için alttan bir yedek hesap açtım. Buraya arenaya aldım bunu. Muhtemelen ama sizde de var mıdır bilmiyorum. Sıralar son 2-3 gündür bu Ro Ghoul'la öldükten reset çektikten sonra yeniden doğmuyor. Onu çözemedim. İnşallah bir daha yaşam. 4-5 kez server değiştirdim çünkü bunun için. Normalde dediğim gibi Kagune'lerden devam edecektim. Ama yanlışlıkla Hinami'yi alınca RC'm sıfırlandı. Dedim RC sıfırlanmışken Edo'yu da değiştireyim, Noro alayım dedim. Şu an Koshi, Noro ve Hinami var. Bir VIP almam şart hale geldi. VIP aldığımda RC kasıp onları stage'leriyle beraber göstermeyi düşünmekteyim. Bugün CCG'de yetenek gösterimi yapacağım. Normalde ben Jason'ı göstermeyi düşünüyordum. Jason benim Juzon'u, Jason'ı en sevdiğim Quinque olabilir bu oyundaki. Uzun süre ilk başladığımda uzun süre Jason'la oynadım ben yani. Neredeyse sadece Jason'la oynadım. Ama önceki videonun yorumlarında bir arkadaşımız Owl göstermemi istedi. Gyakutatsü gelmiş. Keselim şunu 2 saniye. Yani görüyorsunuz. Bakın ben onu dodge'ladım mesela. Ama yedim mesela. Bak. Oo. Lag'ı şey görüyorum. Ama bakın mesela gene dediğim oldu. Yeniden doğmuyor. Bunun sebebi bence şu. Hile kullanıcıları uzun süreler AFK bıraktıkları için serverlar kendini resetleyemiyor. Serverlar resetlenemediğinde de böyle işte saçma sapan şeyler oluyor. Neyse biz yetenek gösterimine geçelim. Oğlu zaten az önce az çok gördünüz ama bu oraya kalacak. Şöyle ben gene önce bir sağda aydınlık yerde yetenekleri göstereyim. Renkler siyah olduğu için belli olmuyor. Serverlardaki lagları da zaten az önce gördüğünüz. Byakusatsu'yu yani dodge'luyoruz ama patlıyor yani. Saçma bir lag var serverlarda. Abi 26 saatlik çok da eski bir server değil. Yani şurada yeteneklerle başlayalım. Oğlum gördüm bu şekilde. Blok animasyonu şöyle.
Owl'un iki modu var. Arima Kisho'nun kullandığı 3. değil 4. Quinque'si galiba bu. Ixa ile Anakuma'yı aynı anda kullandığı için onları bir sayacağım. 3 oluyor o zaman. Çok da spoiler vermiyorum ama isterseniz yorumlarda Tokyo Ghoul'u anlatırım. Yani mangasını daha tam okuyamadım. Bulamadım daha doğrusu ama yani animesinde bence insanlar 3 ve 4. sezona tırt diyor ama bence gayet güzel sezonlar. Neyse. Oto atak animasyonları, M1 animasyonları bu şekilde. Bu birinci modu, yakın modu bu. Bu arada Noro yakın zamanda rework almış. Noro değil, özür dilerim. Owl. Şöyle E'si ileri atılıyor. İleri atıldıktan sonra evet, bak <laughs> mesela şeyler gitti. E'de R'de ileri atılma. E'nin daha uzun bir menzili var. F'de ileri böyle diken diken atıyor yerden. C'ye bastığınızda mod değişiyor. Böyle hafif etrafında bir duman çıkıyor ve böyle şey değişiyor. Ucundan mesela az önce şöyle şöyleyken böyle ufak görsel değişiklikleri var. Oto atakları M1'leri böyle bu şekilde diken fırlatıyor ileriye doğru elektrikli. E'ye bastığınızda 4 tane orta boyutlu diken fırlatıyor. Şöyle göstereyim. Bir hedefe çarptığında da patlıyorlar. R'ye bastığınızda da büyük bir tane yolluyor ve gittiği yerde patlıyor. F'de de şöyle bir lazer açıyor. Lazerin başlangıcından dikenler fırlatıyor. Bu F'sin önemli olan özelliği şu ortaya. Ortaya atıyor dikeni. Ortadaki nokta nereye görünürse öyle. Owl'un birinci komuz boss vesaire kesmek için yani zaten Owl'u almışsanız çok ihtiyacınız olmaz ama F'ye bastıktan sonra hemen C'ye basıp R'ye bastığınızda otomatik sabitleyip yani adam yerinde sabitken F'nin tüm hasarını, tüm dikenlerini atıyor, yiyor. Şuradan hemen geçelim. Burada göstermem gerekirse. E ile başlayalım. E ileri atılıyor, vuruyor bir tane. Bir kere daha göstereceğim. Bu kadar. R atıldıktan sonra tutarsa eğer bayağı bir değişme uyguluyor. Deşiyor yani bildiğiniz. Ben göstereceğim. Şöyle deşiyor. F diken fırlatıyor dediğim gibi. Bunun canının dolmasını bekleyeyim de ben. Şimdi <laughs> orayla uğraşmayayım. Yeniden doğmuyor gördünüz. C'ye bastığımızda mod değiştiriyor dediğim gibi. C'de herhangi bir blok animasyonu değişmiyor. Hadi doldur canını. Bekliyorum seni.
VIP server almam şart hale geldi ama. VIP server alırsam bu arada linkini çektiğim her bir videonun yorumlar kısmına veya açıklamasına muhtemelen koyarım. Çünkü siz de girin kasın. Yani ben zaten levellerde maksimum. Sadece ben bir muhtemelen video çekeceğim, kayıt alacağım zaman server shutdownlarım içinde kasılan eden olursa diye. Ama kesinlikle hile kullanmayın lütfen. Aldığım zaman yani. Aldığım zaman için konuşuyorum. Neyse bu can yeter. C'ye bastığımızda mod değişiyor dediğim gibi. Mod olarak bu şekilde vuruyor. E'ye bastığımızda patlıyor. R'de büyük seni yolluyor. Canı dolsun da F'yi de ilk kere göstermek istiyorum çünkü. F'yi de gösterdikten sonra yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Sonraki iki videoda da iki olmaz çünkü Xa'nın da stage için ben burada da RC'm sıfırlandı. Xa'nın da stage için 7.5 milyon RC gerekiyor çünkü. O yüzden sonraki videoda muhtemelen ben size Jason'ı gösteririm. Judo'nun Jason'ı. Yorumlarda gene istediğiniz gibi belirtebilirsiniz. Değiştirebilirim de. Oğlu göster. Oğlu değişmez <laughs> muhtemelen. X'ay vesaire stage istemeyen bir şeyle Kagune'yle değiştirebilirim. Amatsu vesaire var. Onları denemek istiyorum açıkçası. Denemedim çünkü. Bu arada şu an hani çok izlenmiyoruz ama ileride isterseniz yorumlarda bana bunu söyleyin. Her türlü yorumunuza şeyinize açığım dediğim gibi. Eğer isterseniz sıfırdan bir hesapla, muhtemelen şuradaki şahsiyet olur. Sıfır bir hesap açar. Ro Ghoul'a baştan bir kasarız başlarız. Neyse F'yi gösterelim. Evet. Güzel lag abi. Görüyorsunuz serverların durumu bu. 1100 MS. Neyse. Düzeldin mi? Düzelmedi. Video çekeceğiz şurada. Ayıp mı yaptın senin ama? Baksanıza bak bana. Oyun <laughs> Ro Ghoul'u genel yıllar boyu <laughs> bu oyuna ne zaman güncelleme gelse bu oyun lag'la şeyle başa çıkamaz halde. 350 MS. Bakalım. Evet, şu an çok güzel attı. Bir kere daha göstereceğim F'yi. Evet. Az önce ne güzeldi. Niye giriyorsun ki lag? F'si de böyle. Çok göstermiyor. Hasar bile yemiyor. Baksanıza lag'dan. Size FR bahsettiğim komboyu da göstereyim diyecektim ama lag ortada. Cidden bir VIP server almam şart. Şu an iyi. Komboyu göstereyim bahsettiğim. C yapıp ve hemen böyle yaptığımda gördüğünüz üzere hem R'den hasar yedi hem F'den otomatik hasar yedi. Tabi R, F'nin bir kısmını yemedi de beyefendi sağ olsun lag.
Hay, bu oyunun lag böyle gösterdiğim gibi. Amon keserken vesaire çok rahat oluyor. Owl aldıktan sonra Amon'la işiniz olur mu bilemiyorum. Normal görünüşte şöyle, dış görünüşü. Bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Bizim şurada kuklaya teşekkür ediyorum. Güle kardeş. Teşekkürler. Emekli ettim kendisini. Neyse dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda istediğiniz Kagune'leri, Koinke'leri belirtmeyi unutmayın. Kagune'leri şu anlık bekletirseniz güzel olur. Çünkü dediğim gibi Noro vesaire var. 15 milyon RC kasma muhtemelen uzun sürecek. Serverlar gördüğünüz üzere bu bomba combo yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geldi başkan gibi oldu. Vay be emektar.